Yüce ailesi bu sorunun cevabını arıyor günlerdir. Mühendislik öğrencisi oğulları bir hafta önce evden okula gitmek üzere ayrıldı ama bir daha geri dönmedi. Ona ulaşabilen de yok. Aile oğullarının hayatından endişe ediyor tabii ki. Çünkü kayıp gencin bu bir haftalık süreçte 10 bin lira kredi çektiği ve silah aldığı bilgisi var.
1 milyon lira borç yaptım desin, yanıma gelsin. Benim yanıma her şekilde gelsin.
Lütfen Ali Kemal, yalvarıyorum, geri dön.
Yüce ailesi perişan çünkü biricik evlatlarından bir haftadır haber alamıyorlar.
Ben açıkçası çok korkuyorum. Yeğenimi ben çok seviyorum.
2,5 ay okula gitmemiş.
22 yaşındaki Ali Kemal Yücel 15 Haziran sabahı ailesiyle kahvaltı yaptıktan sonra evden çıktı.
Üniversite öğrencisi Ali Kemal Yüce evden okula gidiyorum diyerek çıktı ama okula gitmedi. Ali Kemal otobüse binerek Kocaeli'nin Körfez ilçesine gitti ve iddiaya göre orada bir arkadaşıyla buluştu.
Körfez'de bir tane çocuktan silah temin etmiş.
Daha sonra da otobüse atlayarak buraya Kocaeli'nin Kandıra ilçesine geldi.
Çevremizde konuşunca en son İzmit'te görüldüğü söylendi. O mahalleye gittik, oraları sokak sokak aradık yani her yeri gezdik.
Ama oğullarına dair hiçbir iz bulamadılar.
22 yaşındaki Ali Kemal Yüce en son Kocaeli Kefken'de görüldü. Kamera kayıtlarında Ali Kemal en son buradan yürüyerek Kumcağız sahiline kadar gitti. İşte ondan sonra da Ali Kemal'in hiçbir izine rastlanamadı.
Buhar oldu, uçtu. Bundan ne yapabileceğine hiçbir fikrimiz yok. Her şey olabilir.
Bir 10 bin lira bir para çekmiş, kredi çekmiş görünüyor.
Aile her yerde evladını arıyor. Ali Kemal Yücel'in işte bu şekilde fotoğraflarını çıkartarak her yere yapıştırdılar. Belki biri görür de haber verir diye umut ediyorlar.
Tüm devletimizden ve halkımızdan sesimi duymasını, lütfen yardım etmesini istiyorum.
Ben her şeye razıyım, ben çocuğumu istiyorum.